Merhaba arkadaşlar. Bizim semazerler başladı dönmeye.
Aa, başım döndü. Oo, hareket edemeyeceğim.
Oyun sonrası dönüş. Düşmeyin, düşmeyin.
Kafam.
Düşmeyin, düşmeyin.
Düşmezsiniz. Ben bıraktım evimi. Hava hava gidiyorum.
Çantamızı da sapını bitirdik arkadaşlar.
Gidiyorum. Hatta.
Sizlere göstereyim. Bu aralar bir hamaratlığım var. Nedense
Aa, başım döndü.
hamarat olacağım herhalde bu aralar. Çantamız bu. İçinin astarı olacak. Terziye gidecek. Bu da arkadaşlar sapı. Şöyle. Bu da böyle. Geç oldu ama temiz oldu inşallah. Uzun sürdü tabii ki, yapamadım ben.
Çarpışacağız, çekil.
Çarpışmayın İnci Mihre.
Ben etrafa giriyorum hadi. Çıp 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 çıp. Hadi dön. Çıp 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 çıp.
Ay ay.
Yavaş.
Ay yavaş.
Çıp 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 çıp.
Bağırma, annen uyuyor kızım.
Çıp çıp. Ta hareket edemeyeceğim. Aa, başım döndü. Hareket edemeyeceğim. Tamam biraz hadi. Hemen başım çek.
Hani söyle kızım, evet.
Baba parmak, baba parmak, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak, ha duyudu. Yatıyorum, yatıyorum, yatıyorum. İnci parmak, inci parmak, ha duyudu. Here I am, here I am, ha duyudu. Bana pingim. Anneanne.
Ne?
Ben her tarafa giriyorum.
Evet. Gör her tarafı bakalım. Başınız dönmedi mi?
Başım dönmedi. Benim başım
Hiç dönmedi.
Bir tane daha söyle İnci Mihre.
Kırmızı bayrak
Gölde.
Sakın beni yeme. Başım döndü.
Ay.
Başım dönüyor ya.
Benim başım döndü.
Hadi bir daha söyle İnci bakalım.
Baba parmak, baba baba. Ay kızım kızım yandı. Bir şey olmadı kızım yanmadı.
Ay.
Çarpışmıyoruz. Şu yanda.
Ay ay ay. Ay Allah.
Ay düşecektim az kaldı.
Düşme az kaldı.
Şimdi zaten
Hop.
Hadi söyle bakayım İnci Mihre.
Baba parmak baba parmak hop du du du.
Uy uy uy. <laughs> Uy.
Baba parmak baba parmak.
Ay. Derin, Derin. Motorunu alsana kızım, orada motorunun bir yerine düşer anneannem. Motorunu kenara koy.
Baba parmak baba.
Şuraya şuraya. Beşiğinin yana küçük beşik var ya şurada.
Ay.
Hadi bir şey daha söyle.
Baba kırmızı bayrak gü gü. Sakın beni. Şu yanda çarpışıyor.
Ama öyle çok dönmeyin. Eğer rahatsız olduysanız şey yapın çocuklar.
Ben yaparım.
He? Derin balım. Sen derin şey ol, bir şey olursunuz aşkım.
Ana derin deri abla.
Derin abla dönme. Ay.
Şimdi dönecek. Aa.
Ay, İnciye bak, İnciye bak. Derin İnciye bak.
Düşmek ya.
Yandı.
Ay çok vitrine gitmeyin. Derin vitrine gitmeyin anneannem.
Ben görmüyorum ki araları.
O tarafa git, uzağa gitme. Beri bana doğru gel.
Sana doğru geleyim ha.
Bana her yere geliyor.
Sana doğru gelebiliyor musun? Onu anladım.
Tamam, daha dönmeyin anneannem.
Döneceğim ben.
Daha dönmeyin. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bizimkiler dönme şeyine girdiler bu akşam.
Derin işte.
Düşersin.
Bir şey yapmam ben anneannem.
Ben daha dur.